Bu özellikle pazar günü kurulduğu, pazar yerlerinin kurulduğu günlerdeki fiyat indirimleri, fiyat oyunları neler? Havaların ısınmasıyla beraber meyve sebzelerin fiyatları düşecek mi? Akıllarda iki soru var. Bu marketlere nasıl bir düzenleme getirilmeli? Meyve sebze fiyatlarında bir indirim olacak mı? Marketlerin yaptığı oyunlar neler? İstanbul Pazarcılar Koruma Derneği Başkanı Vekili Hasan Kılıç da yerinde açıklama yaptı. Vatandaşların da genel bir şikayeti oldu. Pazardaki fiyatlardan da memnun olduklarını ama markette de bir düzenleme getirilmesi gerektiğini söylediler. Günlük sebze ve meyvelerin halden geldiği semt pazarları vatandaşın en çok tercih ettiği yerler oluyor.
Çıkalım. Bu namertlere meydan vermeyelim. Teşekkür ederim.
Pazarlarda daha çok taze olarak gelen ürünlerin talep gördüğünü söyleyen esnaflar vatandaşın marketten çok semt pazarını tercih ettiklerini belirtiyorlar.
Havalar yavaş yavaş ısınmaya başladı. Vatandaşların gözü ise sebze ve meyve fiyatlarında. Biz de bu fiyatları yerinde incelemeye geldik.
İstanbul Pazarcılar Koruma Derneği Başkan Vekili Hasan Kılıçlı marketlerdeki indirim oyunlarından bahsetti.
Mesela bugün pazar diyelim ki Sanayi Mahallesi'nde kuruldu. Bugün gidin marketlerin fiyatlarına bakın. Akşam 9'a gidin bakın. %100 değişiyor. Pazarın olduğu gün düşürüyorlar. Pazar kapandıktan sonra etiketler değişiyor. Bu da halka ihanettir. Yani bu güzel şeyler değil. Bunu devlet büyüklerimizin farkında olması lazım. Onun için pazar sayılarımızı arttıralım gerekirse. Bir gün açılıyorsa iki gün açtıralım. Bu ne için? Halkın menfaati için. Kışın biliyorsunuz hava şartlarından dolayı bütün meyve sebze sera şekliyle üretiliyor. Yani yazın bir tarlada 5 ton domatesin çıkacağı yerde kışın 500 kilo çıkar ya da 1 ton çıkar. Yani 5'te biri ancak çıkabiliyor. Ne oluyor? Yetersiz olunca haliyle fiyata yansımak zorunda. Bu da pazarcının elinde veyahut da hani fırsatçı diye biliniyor ya pazarcı esnafı. Pazarcı esnafı stokçu değildir. Pazarcı esnafı fırsatçı değildir. Pazarcı esnafı günlük üreticiden tüketiciye bir zincir oluşturarak, köprü oluşturarak gelip bir şekilde insanlara hizmet veriyor. Bak pazarcı esnafı şu an gördüğün ürünler hepsi akşam bitirmek zorunda. Ertesi güne bırakmıyor. En önemli nokta da o. Gidin markete şu an 15 günlük domates görebilirsiniz. 10 günlük portakal görebilirsiniz. Bu da sağlıklı değildir. Onun için yani pazarcı esnafı 1 lira aldığı şey 20 kuruş karını koyar 1.200'e satar. 1,5 aldığı şey 1.750'ye satar. Günlük bir şekilde bir miktar karını koyar satar. Yani stokçu değildir. Onun için zaten Allah'ın izniyle yaza doğru gidiyoruz. Önümüz açık. Bu süreçten de inşallah sağlıklı bir şekilde kurtulmuş oluruz ülke olarak. Yaza doğru şu gördüğüm fiyatları bir ay sonra gelin hepsi yarı yarıya iner.
Fiyatların uygun olduğunu söyleyen pazarcılar havaların ısınmasıyla fiyatların daha çok düşeceğini öngörüyor.
Zaten baktığımız zaman geçen seneki oranla bu sene gayet fiyatlar düşük.
Geçen sene mesela bu korona başlangıcından fiyatlar acayip yükseldi. Mesela portakal, en kötü portakal 6-7 lira, 10 liraya kadar portakal sattık. Ama bu sene baktığımızda 5 lira, 6 lira, 7 lira kalitesine göre değişen fiyatlar var. Ama dediğiniz gibi hava şartları da çok yani iyi gitmesine rağmen fiyatlar bu sene ucuz, güzel yani.
Şu an yani bu hafta belirti gösterdi ki düşüşme var yani meyvelerde, sebzelerde de düşüşlük var.
Vatandaşın cebine iyi gelecek o zaman bu düşüşler.
Vatandaşlar da inşallah bu pandemi biraz yani cumartesi günleri serbest ettiler. Bazı lokantaları falan serbest ettiler. Onlar da ekmeğini bulur. Biz de mağdur kalmayız. Biz birkaç haftadır gerçekten de pazarda iş yapamıyoruz. Sebzemiz, meyvemiz genelde temizdir, tazedir. Pazar her zaman ekonomiktir. İnsanlara her zaman yani bir ekmek sofrasıdır daha doğrusu. Yani markette portakal 9 lira, 10 lira civarı, bizde 5 lira. Mandalina 5 lira, elma 5 lira. Yani insanlar dolaştıkça pazarda yani ekonomisine göre her türlü meyve ve sebzeyi imkanını sağlayabilir.
Vatandaşlarsa marketlerdeki sebze ve meyve fiyatlarından yakındı, pazarın en iyi tercih olduğunu söyledi.
En azından kendin seçiyorsun. Markette bilmiyorum ya. Uygun görmüyorum. Pazar daha uygun.
Markette de aynı sanırım da daha pahalı farkı oluyor. Fakat istediğimizi bulamıyoruz orada.
Pazar
Soluyor. Tabii ki pazarda taze oluyor.